Merhaba arkadaşlar, Modlu Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Videoyu severek izliyorsanız videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız video yüklediğimde anında haberdar olursunuz. Onun dışında bir önceki bölümde bildiğiniz üzere bayağı bir çöl aramıştım. Çölü bulamamıştık. Bakın solda buldu diyor. Bayağı bir mesafede aramış. altı bin üç yüz elli falan diyor. Ee, bir tane çöl buldu. Umarım harbiden çöle ışınlar. Şuradan ışınla tıkladığımda çöle gitmem lazım. Lütfen. Hadi. Çölde miyim? Harbiden bulmuş. Sonunda kanka ya. Sonunda çok mutlu oldum bu arada ya. Çok teşekkür ederim pusulacığım. Artık kanka olduk seninle. Ee, aha. Evet, değişik yapılar direkt oluşmaya başladı. Ama orası çölde değil. Şimdi bak çöle geldik. Burada bir tapınak vardır. Hemen çölde neler var? Piramit var mı? Biraz arasın. Çölde ne garip bir çöl ya. Şuraya baksanıza. Abi bu nasıl bir çöl? Çok garip. Neyse. Şimdi başka bir yere bakalım. Şimdi çölü bulduk. Ee, şeyi bulamıyoruz. Burada yapı bulamıyoruz. Neyse ben buraya bir çöl diye hemen bir waypoint'imi alayım. Şimdi ee, tekrar bulmaz burayı. Çöl. Aha bak bir yer buldu. Işınlanıyoruz. Hadi bakalım. Güzel bir yer mi? Ne bu? Bir yer bulduk. Direkt şöyle gireceğim bu arada ya. Hiç uğraşamayacağım. Aha. Bu ne? Ya örümcek ağı yapma ya. Bak sevmiyorum seni. Aa bak burada da bir yapı var. Kaktüsler, şeker kamışları. Orada da bir şey var. Dur oraya da gideceğim. De burası aşağı iniyor. Şuradan aşağı iniyor ama bir yere gidiyor mu acaba? İnelim. Şöyle direkt en aşağı düşelim ya. Hiç uğraşmayalım. Ha evet evet bak burası çok iyi. Burada şimdi T N T buluruz. Çok iyi oldu. Bak bu yapı bayağı işimize yarar. Şunları kır. Şuradan sağdan soldan bana gelmesinler zombiler. Bak şimdi böyle inelim hemen. Sandıklardan da güzel bir şey çıkabilir. Yukarıdan zombi şuna basmazsa düşüp. Oo bak çok iyi bu arada. Zümrütler çünkü iş yapıyor. Da hep de zümrüt çıkmasaydı iyiydi yani, bir elmas vereydin. Hemen şu T N T'leri alacağız şimdi. Bunları ee, istersek Nether'da kullanabiliriz. Netherite bulurken ama bir sürü yatağımız var. Bunları ben daha çok e, bildiğiniz üzere burada bir T N T vardı ya, onun için kullanmak istiyorum. Çünkü o T N T ile Creeper'ları cevherlere dönüştürebiliyoruz. O bizim bayağı bir işimize yarayacak.
Bunlardan bir iki tane daha burada olabilir. Şöyle biraz gezinelim. Yani var diye biliyorum ama herhalde buranın büyüklüğüyle de alakalı. Var mı burada bir şeyler? Şurada bir sandık var ama çöp. Yani burada güzel bir şey yok. Şunları alayım. Yani T N T konusunda iyi oldu burası ama onun dışında bir şey yok yani. Buranın altı yok. Burası küçükmüş o zaman birazcık sanki. Birazcık küçükmüş. Aha buradan bir yere giriliyor. Tamam tamam. Güzel. Oo. Creeper patladı. Aa bak burada da T N T mekanı var. Burada spawner yok değil mi? Şimdi hemen o T N T'leri alacağım da spawner varmış abi. Tamam sizlere hemen keselim. Spawner'ı kırdık ya şu an kafa rahat. Şunları kestik mi? Tamamız. Kanka şuradaki sandıktan güzel bir şey çıksaydı bari ya. Burası bir yere gidiyor mu? Şu arkadaki T N T'leri alacağım da. Burası herhalde dümdüz duvar. Sanırım yani emin de değilim ama. Bir saat kazamayacağım orayı. Ben şuradaki T N T'leri alayım kanka. Su çıkmaya iyiydi. Dur şurayı hemen şöyle. Da altta da şey herhalde buranın değil mi? O zaman şöyle bir dakika. Abi buradan da su çıkacak tabii mantıken. Burayı nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şu şuna çarpmadan şöyle bir atla. Sonra şunu kır. Ya buradan da hiç güzel bir şey çıkmıyor. Yani zümrüt dışında güzel bir şey çıkmıyor. Yani zümrüt iyi ama yeterli değil. Tamam. Şimdi e, direkt şöyle çöl diyor. Zaten ben waypoint almıştım. O yüzden hemen U çöl. Hani bu şekilde ışınlanmak daha kolay. Pusulayla hiç uğraşmayalım. Burada neler var? Mesela şuraya ne bak. Şurada şöyle küçük küçük yapılar var. Az önce o tapınağın yanında da vardı bunlardan da. Aa, kılıcımı aldı bu. Bunu kır. Sağ tıklayınca açılmıyor bu arada. Bir de eğilip falan sağ tıklayacağım bakalım. Şunları bir at abi aşağı. Blok belki lazım olur. Dursun. Bak burada iki tane var bundan. Kılıçla falan sağ tıklamayacağım çünkü içine alıyor direkt. Meşalelerimi aldı galiba. Evet bu sefer de. Tamam bu açılmıyor. Bunu kıracağız. Aynen bak meşalem de geri geldi. Tamam. Bunlar kırılıyor. Güzel bir şey çıkmazsa hiç içine girmeyelim. Zaten çoğunlukla boş. Çöp.
Şimdi pusulayla bir yerlere bakalım. Abi bunlara hiç gitmesem mi ya? Çok kötü şeyler çıkıyor. Boş yani. Burada bir tane yer bulduk bu arada. Gene kamp kurmuşlar buraya. Yani aynen. Bayağı kötü. Şunu gene alayım hadi. Çok lazım değil ama. Buraya hiç sataşmayacağım. Hiç hasar yemeyeyim. Üstümdekiler e, hasar yemesin setim. Şimdi şurada neler var? Biraz araştıralım. Mesela piramit bulur musun? Piramit bayağı büyük bir yer mesela. Labirent gibi bir yer olması lazım diye biliyorum. Orayı bulsa güzel olur. Ama bulmadı. Tamam. Sıkıntı yok. Başka neler var? Burası az önceki yer değil değil mi? Az önceki yer. Tamam, buraya geldik. Buraları zaten bulmuyor. Şuraya gitsem mi ya? Şurada bir şey var galiba. Dur. Ağaç ama. Başka bir yer var mı? Ona bir bakayım. Varsa bile gene oraya uğrayacağım da. Belki bulur yani. Şöyle koşarken birkaç yer daha bakınalım. Oo. Burası tarla gibi. Aha. Aa, bu bayağı güçlü. kırk iki canı var bir de. Hızlı bir de ha. Bunlar geliyor. Bunların spamlarını falan kırmak lazım. Bunlar hızlı geliyor. Zıplamaya o kadar üşeniyorum ki. Zıplayarak vursam daha mantıklı da üşeniyorum. Şuraya hızlıca bir girelim ya, dur. Belki ölmeyiz. Bir yemek yiyelim de. Iska. Aa, bunlar gelmesin bak, şu zombiler gelmesin ya. Burada spawner falan var herhalde. Dur dur. Şunu al. Spawner var mı? Spawner, spawner. Sataşmayın. Abi bunlar beni kovalarken etrafa bakamıyorum ki. Çok korkunçlar. Oh! Burası bayağı büyük bir yer ha. Ne kadar çok buğday var. Şöyle bir de arkadan gireyim buraya o zaman. Hemen yukarı çıkıyorum. Aa, tersten çıkıyormuşum. Bu merdiven havada duruyor. Aa, vurma. Vurma vurma. Ok atmayın, ok atmayın. Hayır hayır. Hayır. Burası ne kadar yukarıda ya. Yukarıda umarım bir şey vardır yani. Bu kadar yolu boşa çıkarma beni. Aha. Cadı mı? Kanka bula bula cadı mı buldun? Oo, bura bayağı kalabalık.
Bunlar nereden spawn oluyor ya? İyi bari karambole gidiyorlar ha arada. Şu cadı bir ölürse. Bu arada ben burada ölebilirim ha. Kanka bura bayağı kalabalıklaştı. Dur şöyle bir kendimizi sağlam alalım. Bunların canı da bayağı yüksek ya. Oyun güçlendikçe, yani zorluk güçlendikçe acaba ben bunları daha mı az vuruyorum? Ya iksir atma. Bak iksir atma. Şunu bir öldür. Bunları öldürünce bir daha spawn olmayacak herhalde. Umarım öyledir. Şunları bir al. E, atkı hayır. Koruma evet. Bunu çıkar evet. Bu daha iyi. Oo, oo bayağı çıktı. İyi, iyi. Şöyle nerede o? Koruma iki. Heh şu. İyi gene iyi yani ha. Fena şeyler çıkmıyor. Yok bunu almayalım. Uuu elmas bir tane çıkmayaydı iyiydi ama olsun. Buna da şükür diyelim. Şunları atacağım ya. Bunları zaten güçlendireceğiz ya ileride. Hiç şey yapmayalım yani. Yer kaplamasın. Çünkü elmas olsa gene dururdu da. Hani demirleri de tutmayalım burada. Şunu da at. Güzel. Bak burası güzel mesela. Aha ooo bayağı korumalı şeyler çıktı. Tamam. Bir de zırh çıksa var ya üf tamam. Efsane olacak da çıkmadı herhalde. Buralara baktık zaten. Şimdi o ne oluyor ya? Sen burada ne yapıyorsun? Aşağı aşağı. Ölür herhalde, aynen öldü. O kadar yüksekten düşüp de yaşama yani. Ih. Oo ya burada da aslında aa Enderman falan da var. Şurada bak bir şeyler var da acaba işlerinde güzel şeyler var mı? Çünkü bunlar bana izin vermiyor. Ben bunları kestim de bir daha doğar mı? Bir de burası nereye gidiyor? Şurayı merak ettim. Burası ne? Burada bir yer olabilir. Şunları bir keselim bir dakika. Bak burada bayağı güvence altındayım. Sadece uzaktan okuyorum ama şu zombiler zaten beni korkutuyor. Onlar dışında rahatız. Şimdi gel. Burada oha! Güzel şeyler çıkabiliyormuş burada. Hatta yukarıdan daha iyi çıktı. Şimdi şöyle. Bunda ne var? Oo keskinlik. Tamam dur. Şimdi çok hızlı bir şekilde bunları temizleyelim. Bir daha doğmazsanız sıkıntı yok. Doğarsanız sıkıntı ama ya. Hani bu kadar kesiyoruz. X P geliyor en azından. Şöyle kalpler de geliyor. Güzel aslında. Ama sıkıcı yani. Bunları bir saat böyle kesmektense. Ya Enderman bak karambole gideceksin. Git şu aradan çık. Bir de seninle uğraşmayalım.
Abi akşam ya bir de başka başka şeyler de. Ya tamam seni keseceğim. Senin derdin anlaşıldı. elli dört canın var ha Enderman. Zorlasan beni geçeceksin. Burada başka güzel bir şey çıkar mı diyeceğim de çıkıyor bu arada ha. Bunu almayacağım ya. Solungaç var da almayacağım. Koruma bir yok. Koruma iki var değil mi bizde? Aynen. Bu da koruma birmiş. Şu zırhta koruma iki olsaymış en azından. Yok tamam, bunlar da işe yaramaz. Yeterli. Kılıç falan bayağı iyi oldu bu arada. sekiz buçuk saldırı hasarı. Şu aşağıya bakacağım. Sanki aşağıda da bir yer var gibi yani. Bunun altı da var. Mı? Yok. He yok. Burası var var. Burası çöl değil. Bu ne ya? Bunlar aşağıda. Bunlara hiç sataşmasam. Bunlar niye çukurda? Şuna hiç tıklamayacağım. Sıkıntı yaşayabiliriz. Ne olduğunu çok bilmiyorum. Burada işe yarar bir şeyler var mı? Ya kanka öl artık. otuz bir canı var bir de ya. Bunlar boş. Şunları öldürelim ya. Buradan bize durmadan hasar verecekler. Şu sarı blokları kıracağım şunları. Bakayım belki aşağıda bir şey vardır. İyi, kılıcımız güçlü ya. Pat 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 indiriyoruz. Burası bir yere gidiyor mu? Sanki çöp gibi burası bir yere gitmiyor. O ne? Dur. Ha, blok görünmüyor ya. Ben de dedim farklı bir yer mi var aşağıda da burası şey ya, böyle bazen bloklar görünmüyor. Düzelir herhalde birazdan. Heh, bak düzeldi. <laughs> Ben de herhalde yeni bir yer var sandım aşağıda da sevindim. Ee, şimdi şöyle. Ya abi bir sürü blok geliyor ya. Tamam, buradan çıkabiliriz herhalde ya. Böyle pistonlar falan var da bunları hiç almayacağım.
Lazım olursa gelinir alınır yani. Çok da önemli değil diye düşünüyorum. Tamam, buradan gidiyorum ben ya. Buradan gidiyorum ben artık, yeter. Güzel eşyalar bulduk. Yani düşündüğümden daha iyi şeyler çıktı bu arada. Aa, Creeper var orada değişik. Çöl Creeper'ı değil mi o da? Aynen öyle. Gel bakalım. Patlıyor musun sen? Aa, sen kafa atmıyorsun, sen patlıyor. Ben bu da kafa atar falan diye düşündüm de. İnce, güzel. Geri gelme abi. O yüzden seni şöyle atacağım. Biraz yer açılsın. Bunlarla da işim kalmadı. Elmas bizi bayağı bir götürür yani. Hatta gerekirse tamir, kırılmazlık basılır yani buna. Elmas kılıç hak eder yani. Elmasa okey. Bir de bu elmaslar element kılıcına dönüşüyordu galiba, değil mi? Mesela şu aynen bak elmas kılıç aynen. Yani elmas kılıçlar her zaman önemli. Bayağı bir yapı bulduk. Bu az önceki bulduğumuz yer mi yoksa başka bir yer mi ya? Gene dolup dolaşıp buraya geldik değil mi ya? Bak burada da bir yer var. Akşamlar özellikle uyumak istemiyorum. Bildiğiniz üzere akşam çıkan yarasalardan lazım, şu büyüklerinden. Şöyle birkaç yer arasak olmaz mı? Yok mu ya? Hiç mi yok? Hani biraz köşelere falan bak ya, hiç mi yok? Ya artık sizden bıktım. Gerçekten bıktım ya. Nereye gitsem şunları görüyorum ya. Aa, çıkın çıkın dışarı. Çık çık çık. Buradan çıkabilir misiniz? Ben giriyorsam sen de çıkarsın herhalde yani. Oo, burası bayağı kalabalık. Kanka bir çık da içeri gireyim. Burası kule mantığı. Yukarı çıkacağım da bu aşağısı çok kalabalık ya. Ben direkt yukarı. Hemen şöyle yemeğimizi de yiyelim. Bu kadar mı? Hani buna da şükür diyeceğim de hani buna da diyemiyorum ya. Bu ne ya? Bu arada zümrüt bayağı almış. Deve falan var burada. Aa, aşağıdan vuruyor. Şurada su var aslında. Suya atlayabiliriz. De atlayamam gibi ha oraya.
Dur bakayım, deneyeceğim. Atladım ya, tamam. Bunlar çok tatlı. Sakin. Sakin ol oğlum. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Ana tipe bak, çok tatlı bakıyor bir de. Ya şurada bir evcil hayvan mı? Nesin sen? Çok tatlı bir şey var. Şunu seviyoruz. Aslında bunlar var, evcil hayvanım olsa üf mükemmel. Neyse hiç uğraşmayacağım. Ee, artık bıktım her yerde demir. Şunlardan da bir şey çıkmıyor zaten. Bence bunları kırmaya bile gerek yok. Çöp yani. Bayağı bildiğin çöp atıyor. Bu ne? Oo, zorluk arttıkça artıyor. yirmi sekiz diyorsun. Aha. Şuna bir bakalım. Belki hani e, diğer portalın, aydınlık portalın şeyidir de yok, bu normal bizim eve benziyor herhalde ya. Ama burada bir şey var. Bunları hiç kırmıyorum ya. Bu saksılardan bir şey çıkmıyor anladığım kadarıyla. Kule de var. Bu ne ya? Oha, bu ne? Çok değişik bir yer. Şuraya bir inelim bence. Çünkü ben merak ettim. Oraya inmenin en kolay yolu da ne biliyor musunuz? Şuradan bir kova yapalım. Bak şimdi. Aa, ağlayan obsidyen mi? Şuraya da aslında bir su dökmek lazım da dur. Şuradan bir hemen kova yapalım. Bu evi kırarak gireceğim. Üşendim yani. Bayağı üşendim şu an. Şöyle hemen demir. Kova. Şuradan hızlıca hemen suyu alıyoruz. Boşalt şuraya. Burası biraz garip ha. Burası çok kaliteli değil ya. Düşündüğüm gibi değil. Neyse ben şunu çok merak ettim. Hemen şuraya gitmek istiyorum. Sanki burada güzel şeyler bulacağız gibi. Oo, az daha alta kayıyorduk ha. Hızlı hızlı. Ben sudan daha hızlı düşüyorum ya. Aa, spawner var. Uy, bura nere? Abi ben burada ölürüm. Of, yalnız ortam var ya. Ortam yakıyor. Ne güzel tasarım bu. Da dur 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 dur. Bak buraya ne yapacağız biliyor musun? U, bak şimdi buraya hemen bir waypoint. Ee, koyu kırmızı.
Ne yapalım buranın ismini? Kara Kuyu. Kara Kuyu bence güzel. <laughs> Çünkü karanlıktı ya girerken tuşlar. Ay, tuşlar diyorum, bloklar. Kara Kuyu. O zaman rengi de ama yok ya, koyu kırmızıyı. Siyah diyor. Siyah olsun. Siyah diyor ama beyaz yazıyor. Tabii siyah siyahla yazsa arka planda siyah görünmez. Mantıklı. Tamam bak siyah oldu da siyah da çok çirkinmiş be. Ben burayı değiştireceğim ya, dur. Düzenle. Koyu kırmızı iyi. Aynen. Burası kara kuyu olsun. Şöyle biraz bakayım. Ölmem herhalde direkt ya. Çünkü biraz da merak da ettim yani. Bunlar ne? Oo, Wither iskeleti. Ih! Kırdım bunu, kırdım bunu, kırdım bunu, kırdım. Aa, sandık sandık, vurma vurma. Abi vurma. Abi vurma, sandığı açamıyorum ya. Üstünde blok var. Bloğu da kırma. Oo, bura bayağı geniş bir yer ha. Yalnız ben burada ölürüm. Bayağı çatır çutur indiriyor bana bu. Bu bana çatır çutur indiriyor. Oh. Şöyle suya girelim. Tamam, spamları da kırdım. Bir dakika şimdi. Biraz dayanabilirsek. Biraz, çok değil. Ya senin ne işin var ya? Zombi, iskelet hepsi var burada ya. Karanlık herhalde, her yer spawn oluyor. Bunlar çok önemli değil de. Şu da çok önemli değil de. Şunlar önemli ya bak. Bu, bu güçlü. Ölmeyelim. Ölürsek sıkıntı. Şu suya gidip aslında kendimi söndürmem lazım. Ya siz bir ölseniz var ya, çok rahatlayacağım da burada. Teşekkürler. Şu sandıklara bakacağım bir de. Bak, okçuları ve büyücüleri hiç sevmem. Onu da söyleyeyim. O yüzden sizden nefret ediyorum. İyi, canım çok var. Ama üstümdekiler bayağı bir hasar yedi. Heh, bir cadı eksikti. Var mı? Ejderhayı falan da yollayın buraya. Var mı başka? Oo, elmas varsa ben varım. Elmasa tamamım. Buralar ne acaba? Oha, çok güzel ha. Ama ölmedik bu arada, dayandım. Oo, aşağıya da iniliyor. Aşağıya da iniliyor. Burası bayağı büyük. Uy, oy, tamir. Al. Sana büyüsüzünü vereyim. Yok, yok, sağ ol. Yani inatla kovalayacaksın değil mi? otuz bir can var bir de. Senin niye otuz? Bak diğerinin otuz bir, senin otuz canın var. Ne oluyor? Oo, oo, oo. Bir siz kapışın o zaman.
Burası daha ne kadar gidiyor acaba ya? Oo, yok yok, biz buraya güçlenince gelelim ya. Bunlar mesela birbiriyle kapışıyor. Bunlar benimle kapışsa ben ölürüm burada. Artık kalbimin rengi turuncuya geldi. Yavaştan kırmızıya kayacak. Sıkıntı olacak. O yüzden ee, baksana burada bir sürü oda var. Tamam, biz buraya waypoint'imizi aldık değil mi? Nerede bizim waypoint'imiz? Tam burası. Biz buraya sonra geliriz abi. Şimdilik şöyle çöle gidip bence bu bölümü burada bitirelim. Ee, çölde çok güzel yapılar var. Mesela bunu bilmiyordum. Bu bayağı iyi bir yapı. Ee, oraya güçlendiğimizde geliriz. Oraya da ne zaman geleceğiz? Ee, bir tane zırh vardı ya. Onu yapacağız. Hatta tekrar göstereyim. Bakın şu zırhı yaptığımızda e, Nether'a gitmem lazım bunun için aslında. Artık yavaştan Nether'a gidelim bence. Şunları hızlıca toplayalım. Şu zırhı yapıp direkt oraya gideceğiz. Ee, tabii tamir ve kırılmazlık da basalım bu zırha. O yüzden e, büyü masası, sonra köylülerden kitaplarla falan filan ayarlayacağız hepsini. Yavaş yavaş gelişeceğiz arkadaşlar. Ee, tamam, bu bölümlük bu kadar olsun. Şunu at abi, şunu bırak. Tamam. Şöyle. Ee, diğer bölümde de artık envanteri temizleriz. Baksana şuraya, her yerden ok yemişim. Diğer bölümde eve gidip şurayı temizleyelim. Hatta şimdi mi gideyim ya? Şimdiden bir eve gidelim. Zaten çölün waypoint'ini aldık. Tekrar çöle geliriz. Ee, şimdi şunları bir şöyle boşaltalım. Bir dakika şimdi. Çok karışık ya. Her şey bir yerde. Şunları şuraya koy. Bunlar lazım olacak. Ne kadar çok şey oldu zümrüt, baksanıza. Bunlar aslında çöp ya. Şu çöpleri direkt çöpe alsak, doldurmasak daha iyiydi de. Şimdi şunu şuraya koy. Ee, şunu birleştir şöyle. Tamam, fazlalıkları da buraya at. Yeterli ya. Kova lazım olabilir. Kovayı alayım. Tamam, bu bölümlük bu kadar olsun. Bence güzeldi. Güzel yapılar gördük. Ee, yirmi altı level falan olduk. Ee, elmas falan bulduk. Hatta toplam kaç elmas var? Hemen ona da bir bakalım. Biz elmasları ne yaptık burada? dokuz. Güzel. Ee, bunlarla hemen zırh yapacağım. Unutmadan yapalım. Çünkü bu zırhı bildiğiniz üzere burada kullanacağız. Bakın bir tane elmas gerekiyor. Şimdi de Nether'a gidip bunları toplamam lazım. Ee, şu zırhı yaptık mı zaten inanılmaz bir rahatlık e, gelecek bana. Çünkü ölümsüz gibi bir şey olacağım için o zırhı acil yapmam lazım. Tamam, elmas zırhımız hazır zaten, sıkıntı yok. Ee, mükemmel. Artık yavaştan Nether'a da gitmemiz lazım. Ekmek de bitti. Arkadaşlar eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız video yüklediğimde anında da haberdar olursunuz. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.